Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. C H P'de mektup paniği, Esad'a tepki aramızda kalmalıydı. C H P'nin Esad yönetimine gönderdiği mektubun ifşa olmasının ardından panik havasına girdi. Parti Genel Merkezi görüşme trafiği ve Esad'a verilen vaatlerin kim tarafından ve nasıl sızdırıldığını araştırıyor. Baas yönetiminde görüştükleri isimlerle temasa geçen C H P'liler, detayların özel konular olarak kalması gerektiğini hatırlattı. Esad yönetimine yakın gazetecilerden Sarkis Kasargiyan, C H P'nin Şam'a net mesajlar verdiğini ve Erdoğan siyasetine son verme vaadinde bulunduğunu söyledi. Sarkis Kasargiyan, C H P'nin salt vaatlerle yetinmediğini, son tezkerede hayır oy kullanarak fiili boyuta da Baas'a güvence verdiğini vurguladı. Bu adım, AK Parti iktidarının Suriye'de askeri güç bulundurma tavrıyla C H P duruşu arasındaki farkı Esad kanadına gösterme biçimiydi diyen Kasargiyan, C H P mülteci meselesiyle ilgili de AK Parti'den tamamen farklı bir çözüm modeli öneriyor. C H P bu konuda tamamen Şam'ın inisiyatifini baz alırken, AK Parti güvenli geri dönüş olarak tanımladığı bir program uygulamaya çalışıyor ifadelerini kullandı. C H P'nin yıllardır Esad yönetimiyle aktif bir görüşme kanalı olduğunu hatırlatan Suriyeli gazeteci Kasargiyan, bu amaçla oluşturulan bir komisyon var. Bu arabulucu mekanizma her iki tarafın hassasiyetlerini gözeten adımlar atıyor. Şam'a bir yandan Erdoğan Güler'i sayılı mesajı verirken, diğer yandan seçim öncesi kendi adaylarını Esad'la görüştürme çabası yürütüyorlar şeklinde konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.